Hey yo. Serbest Stil albümden acapella. Düşün dur, bütün gün işin bu. Winnie the Pooh didinip dur, sonra delirip dur. Yine mi cool ritim ama artık yeni bir kelime bul. Kafana kepini tak lan, ah yeni müziğin dönemi bu. Ve yeni dönemin adamı biz, gülümse cheese. Got the motherfucking peace kiss. Risk al ve hissedersen ısrarla diss rap var yeraltı Disney lan, izleyin lan bizde hip hop Hail Mary. Sokakta bul beni, eminim zor gelir işleriniz bok gibi. Seni kolpa herif, omuzumda bambadanı sol eli. Bandananı sok geri, kafiyenin son demi flow hayatına son verir. Cocaine tek çizikse okey sublane. Uykusuzluk getirisi kanımda aşırı doz kafein. Bas pain, bas play fuck yeah nigga, bas play fuck yeah.
Yeah.
Muşta in the house, kimine basit müzik Dilim asit gelir kaos yaratır sound.
Pause. Click click pow.
dört yüz pound beat, dört yüz dört not found. Terör verir beynin yanımda hep.
Old school teybim.
Senin cürmün kadar fame'in tatmin olmaz ebeveynin. Bana sormaz ki istediğini yapar keyfim. Kendini sanar şeydi stüdyomda çalar Nas Rakim. Bana görme kendini rakip.
Uzaklaş fuck it.
Senin cebinde nakit, benimkinde kafiye var. Mikrofonla birleşirse Otur hesap et infazına.
Muşta şimdi katile bak.
Kaç saniye var, biz geceyi gece bizi kovalar. Şu takibe bak.
Ha, ha.
Kalem şimdi tam randıman al bir duman. Bu boku kolay sanıp atladılar. Sonucunda kimse sizi takmadı bak. Tüm gücümü sakladım al.
Onlar hançeri kültüre sapladılar, yapmayın la.
Yeah.
Yeah. Yeah.